Bakalım delişlerde problem var mı? 304 deliyor normal mermisi. Gold'u ise 352 deliyor. Şöyle bir bakıyorum can puanlarına. Yani düşük tüyerlerin canı daha yüksek gibi sanki. Hani T28 HTC'den falan fazla. Karşıda 4 tane 10 seviye tank var. Bizde ise 2 tane var. Etkinlik eşitle olduğu için sanıyorum seviyenin çok önemi yok. Yani karşıya 7-8 tane de 10 seviye atabilir. Fakat 10 veya 2 seviye oynamanızın çok bir farkı olmuyor muhtemelen. Şuradan çıkmamız lazım tabii ki. Fakat normal sanki bir üst seviye takmış gibi ölmediğimiz için rahat rahat oynayabiliyoruz. Gayet keyifli. Hasar da atabildiğiniz kolaylıkla bir etkinlik olmuş. Tank diğerinin çok önemi yok anladığım kadarıyla. Zaten bir yandan spot yaparken bir yandan da hasarlarımızı atabiliyoruz. O arkada avcılar var. Şu tarafa doğru geçmeye karar verdim.
Rakip biraz baskılı oynuyor. Görüyorsunuz. Teyzon E5'leri falan rahatlıkla delebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir avcı var arkamda. Ve beni alıyor. 2000 hasar verdik. Bayağı da spot yaptık. Böyle düşük seviyelerle girip eğlenebilirsiniz. Eğlenmenin yanı sıra da işte tahvildir, kredidir, ödüller alabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir etkinlik, ben beğendim. Yani eğlenceli, değişik, sıra dışı bir etkinlik olmuş. Ha, şeyin delme gücü zayıf, 217 deliyor AP'si.
317 mi? Abi az mı? <laughs>
Yo, 217.
Ha, 217.
Ama AP ile oynamam lazım, patlayıcı.
Daha, daha ne olacak diyecektim o. Burada nereye gideceğiz ki?
Yo, ben taret oynarım şurada. Ama E100'ü nasıl delerim?
E100'ün karşısında.
Aynen, E100'ü delemem.
<laughs>
Abi şey mi, E100'lerde falan 6000 can falan yok değil mi la? 10 seviyeler aynı canda.
Yok, 2900. Aynen.
Aynen bak, Foch 155 1850 normal ya. Churchill 7'ye bak, 4700 can. <laughs> Acayip la.
Harbiden. <laughs> 4350. Aa, kobralarla girmiş bak adamlar. Kobra da mantıklı aslında ha.
Olabilir ha.
Tam bende içgüdü yokmuş ya, ben var sanıyorum. Şuradan LKV atıyor.
Açacağım bunu. Ana süper çapı var burada.
1210. <laughs> FVM oldun yavrum KV.
La öl gali.
KV 2'si.
<laughs>
FV gibi dolanıyorum ortada lan. Kep tarafı cortlayacak.
Bu XM kafayı bozdu bende. Gelmiyor da geri ötekilerine yemedi ya.
Geri dönelim şu E100'lere doğru. Oo, buraya gelmişler.
Aa şey var mı sende? Lef.
Yok.
Adamı ne bunaltır o var ya. Bir de AP MAP atarsan onunla.
<laughs> 145. Abi patlayıcısı çok deli bunun ya. Vallahi çok eğlendim ya.
Siktir vurmadı.
Denk geliverse bir de. Ben öldüm öleceğim çıkamıyorum.
Az siktir delmedi lan.
Adam geliyorum dedi ve geldi.
Abi kep gidiyor ya. Kobra hadi oğlum aç şu kepi.
Hep gidiyor da kimse yetişemeyecek oraya. Küçücük bir tank girdi. Aha işte. Salak.
Çok iyi oldu.
Kör mü vurdu lan, ne yaptı o? La kepten çıktı salak.
Abi denk gelmiyor ki bununla da uzak atış. Kep arkadaki ufaklıkta herhalde.
<laughs> 45 TP'de adamın 3250 canı var.
<laughs> Ya oğlum vur işte be.
Önüne kattı götürüyor.
Lan kayanın dibine atma. Vay anasını ya. Vurmuyor abi.
Senin yakın dövüş yapman lazım onunla. Hala deliyor adamı la.
Abi KV2 güzel olur bununla. Lef güzel olur. Ondan sonra OI güzel olur bak.
Ne biliyorum, para da kazanamıyorum, para da gitmiyor.
Ha, dur bakalım. 3000 canım var benim.
Benim de 3000 canım var.
Yeni bir maça bayramla girdik arkadaşlar. Ben M4 FL10 aldım. Bayramda T34-85M aldı.
Palet de o. Denk gelmiyor ki ama <laughs> nasıl bir dağılım varsa.
Şimdi bakıyoruz bir yandan da eğlenmeye çalışıyoruz. Bir yandan da şu hem etkinliği oynamış olalım hem görevlere bir bakalım.
Burada aslında FV gider de. Geç dolduruyor.
O kep düşüyor. Normal rastgele savaş oynar gibi oynuyorsunuz arkadaşlar. Fakat tankınız normal sanki bir 10 seviye takmış gibi yüksek canlı, yüksek delişli bir hale geliyor.
<laughs> La MS1'e bak ama adam <laughs> çatır çatır vuruyor milleti. La bir de çok ammo atıyorum abi. Sende var mı o?
Yok, ben daha atamadım hiç.
Benim 3 oldu.
Bir maçta.
Yok. 2 tane E5 de attım farklı maçlarda. Bir de şimdi attım.
Bir seviye tanklar bile 10 seviye tank gibi ya şey olarak, can olarak.
Zırhtan yoksunsun. Tek o.
Şuraya bir operasyon düzenleyeceğim.
Buraya geldiler. Buraya gitti de 5500 vurdum daha. Ne yapayım? <laughs> Şarjörlü mü lan abi?
4 mermili.
Ölmüyordu adamım.
Ölmüyor da yanmıyor da.
Zalıma bak.
Aynı 10 seviye tank hissiyatı veriyor biliyor musun şey olarak? Atış mekaniği olarak.
Zırh. Şey olmasa da zırhın olduğu için güveniyorsun.
Aynen.
Güzel ya, o saçma sapan kaydırmalı etkinliklerden falan güzel olmuş.
Aynen. Ve win alıyoruz. Bakalım görevi yaptık mı?
Aslında
Kasılır bu yani.
şey.